Herkese merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bugün Güzide Türkiye'mizin Walmart'ı Beydağı'nı gezeceğiz. Sadece bir market değil, ayrıca mobilya satılan bir yer. Ne düşünüyorsun aşkım?
Motobilet.
Evet, böyle bir sürü çeşit var görüyorsunuz. Ayrıca altmış liraymış. Yalan.
Bu da bizim milli yalancımız.
Olsun, üstteki bebek de olsun mu? Evet. Sıfır kilometre <laughs> bir araba alırım.
Bir kilometre değil, dört kilometre. Ya çok şeysi duruyor ya.
İkinci el mi satılıyor burada?
Çocuksu gibi duruyor.
Evet annem.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Ne var anne?
Geçen ben biri açtım, bir açtım, bir açtım. Şuna.
Aa tarak. Ne bu, Dyson'dan özenti mi? Aa bak. Crocs'lu.
Bu ne demek?
Terlikler var ya ya. Evet. Ya sırt kaşıyıcı bile var.
Evet, bu da kızım için sırt kaşıyıcı.
Kaşınanlara gelsin. <laughs> Bu ne? üç yüz lira mı?
Evet. Yani çok sağlam durmuyor ama.
Aşkım bunu otursak <laughs> sanki kırılır gibi.
Yastığı var. Kırılmış zaten bu herhalde.
Bu nasıl ya? Burada da var. Benim yalan.
Bu kırık ya. Bu yatak bu ya.
Acayip duruyor yukarı.
Her şey çıkabilir burada.
Temu'dan almaktan ziyade buradan alabilirsiniz. Şıkır şıkır şıkır. Değil mi?
Yani şimdi içinde bir sanmıyorum.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tam boyuna göre var.
Tam da bunun dışına çömeceğim böyle.
Şunu da altına koyalım Ertuğrul da.
Islanır ama bu ya.
Rahat ol diye.
Biz önceden var ya, Berkan'ın küveti yoktu. Böyle yıkıyorduk leğen içine.
Biliyorum, hatta fotoğrafları falan
Ne?
Kendi kıyafetlerini sererdik bebeklerin önceden.
da var.
Böyle yapardık.
Tencere bile var. Hem de iki yüz doksan beş lira.
Tencere bile mi? Burası milyoncu.
Burası milyoncu değil.
Kütahya'da Walmart geziyoruz yaz.
on milyoncu.
Video başlığını yaz.
Çok ağırmış bebeklerim.
Kütahya'da Walmart.
Ya şehrimiz belli olmasın diye Kütahya demedim aşkım.
Ha, tamam.
Niye?
Walmart geziyoruz ya. Canınız çektiyse Kütahya'ya gelirseniz size ısmarlarız.
Çok canınız çekmesin.
Kütahya'yı evlendireceğim bu gidişle.
İsmail'in ablası var Fatma.
Kütahya, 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 Kütahya.
Adam askı gelmiş geçen bulamadım.
İşte bak.
Ne?
Kirli adam askılı. Banyo var bak.
Adam askılı. Adam asmaca.
Hani askı yok ya?
Kahve bardağı varmış.
Bu mu?
Ha?
Ya bu dandirikten şeyler.
Evet, Minecraft kartı bile var.
Ha şöyle canım. Beni açmış bunu. Bıraktım arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bıraktım.
Açmayın ha böyle şeyleri, saçma sapan. Çocuklar yapmayın.
Bıraktım bıraktım.
Sen demedim aşkım, çocuklara dedim.
Tamam.
Yapmayın öyle şeyler. Ya.
Ama hep futbol topu bunlar ya. Aşağıdaymış voleybol topları. Ama voleybol topumuz var.
Evet evet, çirkin ya. Evet, beğenmedim zaten.
Voleybol topumuz var gülüm.
Sefer tasını takmış.
Biliyorum.
Aynen o. Şunlara da para verip alıyormuşuz ya.
Hı. Aa.
Bak kapırın takmış.
Ha.
Tuvalet.
Bana da tam böyle bir şey lazım ya.
Ne yapacak?
Otur bakayım. Banyoda yıkanırken.
Oo, taşımaz bu beni. Taşımaz.
Zayıflaman lazım. Bak bakayım Ertuğ.
Temizlik bezi.
<laughs> Amerika, Walmart. Gör senden daha büyük sarı bez.
Sen bu kadar karaktersiz, pislik bir adam olarak Amerika'yı zaten rezil ediyorsun.
İşte bir Türk'ün karşılayacağı ihtiyaç.
Tam ihtiyacım olan şeydi.
Orada deterjan.
Bu güzelmiş ya. Bunun bir çöp kovası güzelmiş.
Görün
Ana! Ay.
Aa.
Beyza teknolojiyle tanışıyor. Tanışıyor.
Aa, bunlar sizin buzluklardan değil mi?
Evet, bizim buzdolabında var bunlardan. Yani çok az dolduruyoruz ama olsun.
Beyza seyircine sunumlu falan mı?
<laughs> Ay.
Uy.
İyi diyor, beğenmedi tabii.
Evet, hediyelik poşetler bile var.
Tam da ihtiyacım olan şey.
Göster aşkım, sinekleri nasıl öldürüyorsun? <laughs> Tamam. Öldürmesen de olurmuş.
Kıyamadım.
Sunum peçeteleri Beyza kırk lira.
Ha, istiyorsan al, alıvereyim.
Tam da ihtiyacım olan şey.
Ne o? Gökkuşağı.
Tam da bundan ihtiyacım olan.
L G B T'liler mutlu.
Ne o?
Sünger. Banyo süngeri.
E, yarım.
E, şekli öyle çünkü. Senin sonucu bunu mu buldun?
Tam da ihtiyacım olan şey.
Çok da güzel duruyor.
Hem ayakları da var bak.
Hmm, ayaklı.
Balkon için.
Güzel. Ama bizim henüz evimiz yok.
Şöyle.
Bak orada da var. Pembe.
Evet aşkım, güzelmiş.
Tam da ihtiyacım olan şeydi bu.
Ne ya? Aranjman saksısı diyor. Ne demek o?
Bak.
Böyle bir şey.
İçine çeşit çeşit yapıyor mu?
Köpek mama şeyi koymasına benziyor.
Kedi yıkamak için.
<laughs> Ana, ayıcıklara bak.
Hmm. Aa, Beyza tam da ihtiyacımız olan bir şey bu.
<laughs> Ya çok çirkin banyo bu.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Hem samandan yapmışlar bunu, biliyor musun?
Çirkin ya, beğenmedim.
Artık malzemeden yapıp üç yüz elli lira.
Çok basit duruyor.
Horoz da var.
Aa bak bunlar daha güzel.
Ha, sapsaman duruyor kız bunlar.
Şunlar biraz daha kaliteli bir şeye benziyor.
Anahtarlık olur bunlar da çok güzel.
Ha, bunlar bir şeye benziyor da onlar çok kötü ya.
Tavşanı da var bak. Gece lambası varmış arabalı.
Lambalarımız var gülüm. Geçen sene yangında verdiler ya.
Oyuncak. Barbie'ler gittikçe çirkinleşiyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Ucuzlaştığı için çirkin oluyor.
Hayır aşkım, ucuz da değiller yani. Hmm, küçücük şeysi var. İyi, arabalar marabalar o ne ya?
Ay o ne ya? Hep arabalarla marabalarla oynuyor.
İlk erkek değil.
Tam da ihtiyacım olan şey.
<laughs> Aşkım bak yat. Sana şöyle bir yat yapabilirim. Hmm. Hmm.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Alo. Allah Allah Allah.
Seni çekemeyenlere sabır dilersin.
Ya tencere kazası olmuş burada.
Güzel.
Şu bardağı on liraydı işte.
Hmm, yemek takımı var. Ana bunların rengi ne kadar güzel kutuların ya.
Bir takipçimize fincan takım hediye edeceğiz.
<laughs> Dünyanın en yalan şeyi. <laughs>
Ne oldu? Bir tane fincan takım değil mi gülüm? Kaç para? Bizim burada ucuz ya. Dışarılarda pahalı.
Ne?
Dışarılar da pahalı, burada ucuz.
Oo, benim yaptığım resimlere benziyor. Bob Ross görse utanır mı sanmam.
Aynısı.
Aynısını yaptım.
Evet. Seninki daha güzel.
Teşekkür ederim, biliyorum.
Önemli değil gülüm, ne demek.
Oo, ben bunun alasını yaparım. Bu ne ya?
Eğer bin takipçi olursak hem pasta keseceğiz hem de bir takipçimize takım göndereceğiz.
Yer. Ya ne takım aşk.
İkili. Abartmaya gerek yok.
Bir de ben resim çiziyorum.
Ne alaka? Ne alaka bilmiyorum.
Hediye işte, tablo, astarlar.
Ha, hayır o pahalı, onlar daha iyi.
Hani şunların aynısını çizmiyor muyum?
Evet biliyorsun.
Biliyorum.
Hatta geçen birini çöpe bile attık.
Çöpe atmış ha.
İşte emekler çöpe atılıyor.
Çöpe atmış.
Benim emeklerim çöpe gidiyor. Yapacak bir şey yok. Aa bak bana bu Melike'nin getirdiği şey. Hem de benim üstüne Beyza yazıyor ama.
Kaç paraymış? Kaç paraymış? Bak bakalım.
Aşkım onun manevi değeri var.
Ya ama.
Bunun manevi değeri yok ki.
Ama.
Benim bundan kırılmıştı, almam lazım.
Al anne.
Kaç liraymış?
Bilmiyorum.
Melike. Kaç para bu termos be?
Ama benimkinde Beyza alan yazıyor.
Bunu da yazdım gülüm, bunda sıkıntı yok ki. yüz elli lira mı yazıyor? yüz liraymış gülüm.
Hadi be, yüz liraya vermez ya.
Vallahi yüz lira yazıyor.
Melike ucuza kaçmışsınız. Sizi kınıyorum.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki, hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
yüz lira iyi bence, bedava. Bir paket sigara parası.
yüz lira iyi, çok bedava.
Bir şey söyleyeceğim, bana verdiği şey kalitesiz miydi ha? Doğru söyleyin.
yüz lira diyor.
Gerçek mi?
Tamam mı ha? Aha yüz lira yazıyor.
Vallahi bedava. Hayır Ertuğrul.
He.
Kaç para?
Diyorum vermezler sana yüz lira.
üç yüz mü?
Kızım bu başka bir şey.
Bu başka bir şey ya.
Bu kaç para hocam? Bundan zaten bir tane kalmış.
Şu onun kabı ya.
Bak bu da var oğlum. Beyza bak bundan istiyor musun?
Bu onun kabı da bilemedim.
Hı?
Yok istemiyorum. Ne yapacağım ya?
Kepçe. Çeyizini.
Dura dursun şimdilik.
Bunlar ne var ya?
Şimdi araştırmaya gidiyorum. Niye bu kadar peşine düştük bilmiyoruz ama. Şeye baktım, aynısını bulabilir miyim diye baktım ama aynısı yok.
Hayır bulamazsın. Bulamazsın. Tek yok.
Neyse, kalitelidir. Manevi değer sonuçta. Sağ olun. Walmart'ta kahve makinesi var.
Yiyorsun sen.
Burada da tost makinesi var.
Tost makinesi. Kaç para üstelik?
Hemen oku aşkım.
Ücretsiz. Parasını yazmamış.
Beleş.
Parasını yazmamış abi, yazsaymış.
Nasıl yani? Beleş mi veriyor? Aa bak bu varmış. Al.
Zeyno beleş mi dediler?
bin sekiz yüz yetmiş beş lira.
Nasıl Zeyno beleşe mi verdiler?
Nasıl beleş verirler Zeyno?
Hot air brush diyor. Yani sı-
Bu kredi kartını bulandan Allah razı olsun.
sıcak air brush.
Aa dur bak şurada.
Hava dalgası. Ha, evet, yağdanlık.
Termos bardak. Dünyanın Dünyanın en kalitesi termos bardağı.
Bizim evde var ondan. Sana bir travmamı anlatayım mı bununla alakalı?
Döküldü değil mi üstüne?
Hayır, ilkokula gidiyorum. Bundan verdiler bize. Hani ya bizim evde vardı bu.
Hı hı.
Götürdüm. Ana sınıf öğretmenim, e, neydi kız kadın adı? Unuttum. Merhaba hocam bu arada. E, bana zor, zorla bitki çayı içirmeye çalışıyordu.
Sapık.
<laughs> Kucağına oturttu.
Sapık.
Hayır aşkım, benim iyiliğim için.
Aa gülüm bak ne buldum ne buldum ya.
Neydi ya kadının adı? Hatırlayamam. Sizi seviyorum bu arada.
Evet.
Beni iyi ki yetiştirdiniz.
Minecraft Minecraft şeyi buldum yine.
Aşkım açma sana.
Açıktı zaten, ben bir şey yapmadım ki.
Ne saçma bir şey. Bunu para vermeyin ya böyle saçma şeylere.
Oh my god, oh my god.
Minecraft çılgınlığına bir son.
Oh my god dedim.
Bizim iş yerinde bundan vardı biliyor musun? Kırılınca yenisini alıyorduk. Ama ben hiç kırmadım.
Aha, o meşhur tıraş makinesi de burada.
İyi, dünyanın en saçma şeyleri. Ne bu altın varak?
Nereden çalışıyor bu ya?
Çalışmıyor çünkü oynamış. <laughs> Altına bak. Evet. <laughs> Bedava gezimiz bitti.
Bitirdik. Ne aldığımızı da göster.
Anne ne aldın ver?
Ne?
Aldım.
Ne aldın? Çantada boş ver, çıkartma.
Al.
Tamam. Ne aldık? Bir. Bunu alabildik.
Halı fırçası.
<laughs> Halı fırçası. Fırçalamak için.
Ya halımda.
Yani çok da bir şey yoktu. Gelinmeye değmezdi. <laughs> Aşkım ne düşünüyorsun son kapanış için?
Mar mar markayı lekeleme.
Ama tamam, benlik bir şey yoktu.
Dava ederler.
<laughs> Biz sevmedik.
Hiç sevmedim.
Bu benim fikrim bana göre. Öyle. Oradan binemezsin hani büyük ihtimalle. Evet. Hop biniyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Görüşürüz.